İnsan eşref-i mahlukattır derdi babam. Bu sözün sözler içinde bir yeri vardı. Ama bir Eylül günü bilek damarlarımı kestiğim zaman bu söz, bu söz asıl anlamını kavradı. Geçti çılgınların, çıbanların, reklamların arasından, geçti tarih denilen tamahkar tüccarı, kararmış rakamların yarıklarından sızarak bu söz, bu söz yüreğime kadar alçaldı, damar kesildi, kandır akacak ama kan kesilince damardan sıcak, sımsıcak kelimeler boşandı. Aşk için karnıma ve göğsüme, ölüm için yüreğime sürdüğüm ecza uçtu birden. Aşk ve ölüm bana yeniden, su, ateş ve toprak yeniden yorumlandı. Dilce susup bedence konuşulan bir çağda biliyorum, biliyorum kolay anlaşılmayacak, kanatları kara fücur çiçekleri açmış olan dünyanın yanık yağda boğulan yapıların arasında delirmek hakkını elde bulundurmak. Rahma çağdaş terimlerle yanaşmak için bana deha değil, belgeler gerekli, kanıtlar, ifadeler, resmi mühür ve imza. Gençken peş peşe kaç gece yıllarca acıyan yumuşak yerlerime yaslanıp uçardım, bilmezdim neden bazı saatler alaturka vakitlere ayarlı, neden karpuz sergilerinde lüküs yanar. Yazgı desem, yazgı desem kötü bir şey dokunmuş olurdu sanki dudaklarıma. Tokat, tokat aklıma bile gelmezdi babam 15'li olmasa. Meyan kökü kazarmış babam kırlarda, ben o yaşta koltuğumda kitaplar, işaret parmağımda zincir, cebimde sedef çakı, kafamda yasak düşünceler, gide örneğin kar yağarken kirlenen bir şeydi benim yüzüm. Her seviş nöbetimde kusmak sunuldu bana, gecenin anlamı tıkansın diye ıslık çalar, resimli bir kitaptan çalardım hayatımı. Oysa her gün merkep kiralayıp da kazılan kökleri Forbes firmasına satan babamdı. Budur, budur işte bir daha korkmamak için korkmaz görünen korku. İşte şehirleri bayındır gösteren yalan, işte mevsimlerin değiştiği yerde buharlaşan kelepçeler, sürgünler, gençlik acılarıyla güç bela kurduğum cümle işte bu. Ten kaygısı yüklü ağır bir haç taşımaktan tenimin olanca ağırlığı yok oldu. Solgun evler, ölü bir dağ, iyice solmuş dudak bile bir bir çınlayan ihtilal haberidir.
Gör ne yaptın? Yandım eriyorum. Kırılmış çanak çömlek. Şekil şemal gitmişim. Can idim yitmişim. Ben idim bitmişim. Dökülmüşüm, sökülmüşüm. Yandım eriyorum. Uyandım görüyorum. Yeniden örülmüşüm. İlmek ilmek, gömlek gömlek. Ah aşk, ah aşk, aşk, aşk.
İnsanın gölgesiyle tanımlandığı bir çağda, marşlara düşer belki birkaç şey açıklamak, belki ruhların gölgesi düşer de marşlara, mümkün olur babamı varlık sancısıyla çağırmak.
Olur mu bilmem.
Ezan sesi duyulmuyor, haç dikilmiş minbere, kafir Yunan bayrak asmış camilere, her yere. Öyleyse gel kardeşim, öyleyse gel kardeşim, hep verelim el ele, patlatalım bombaları, çanlar sussun her yerde. Çanlar sustu fakat, çanlar sustu fakat, binlerce yılın yabancısı bir ses değdi minarelere. Tanrı uludur, Tanrı uludur, polistir babam, cumhuriyetin bir kuludur. Bense anlamış değilim böyle maceralardan. Ne Godiva geçer yoldan, ne bir kimse kör olur. Yalnız, yalnız coşkunluğu karşısında işlendiğim şadırvan, nüfus cüzdanımda tuhaf ekmek damgası durur. Öyleyse gel kardeşim, hep verelim el ele, patlatalım bombaları, patlatalım bombaları, çanlar sussun her yerde.